bin bir yemek tarifi nokta com kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tart kalıbında güzel bir kek tarifi vereceğim. Abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Tarifimiz için gerekli olan malzeme listesine açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Tarifimiz için öncelikle üç adet yumurtamızı karıştırma kabımızın içerisine alıyor ve çırpıyoruz. Çırpmış olduğumuz yumurtaların içerisine bir çay bardağı şekerimizi ekliyor ve tekrar karıştırıyoruz. Şeker ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra içerisine yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Tekrar karıştıralım. iki yemek kaşığı kakaoyu içerisine alalım. bir paket vanilya ve de bir paket kabartma tozu ekleyelim. Ve bir buçuk su bardağı unumuz var. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek kek harcımızı hazırlamış olalım. Evet arkadaşlar, kek harcımızı hazırladık. Şimdi tart kalıbımızı da güzelce yağladık. İçerisine kek harcımızı dökebiliriz artık. yüz altmış beş dereceye hazırlamış olduğumuz fırınımıza kekimizi götürüyoruz. Güzelce pişiriyoruz. Biz de o arada üzeri için yapacağımız ganajı hazırlayalım. Ganaj hazırlayacağız. Ganajımız için bir paket kremamız var. Kremamızı bir tencerenin içerisine alalım. Kremamızı ocağımıza alıyoruz. Sadece ısıtıyoruz. Kaynama noktasına geldiğinde kapatıyor ve hemen getiriyoruz. Üzerine iki paket fıstıklı çikolata kullanacağım. Sizler dilerseniz sade sütlü çikolata ya da sade bitter çikolatayla da yapabilirsiniz. Kremamızı ısıttık. Şimdi içerisine çikolatalarımızı doğrayalım. Ve çikolatalar eriyene kadar karıştıralım. Fıstıklı çikolata ile hazırlamış olduğum ganajım artık hazır. Sizler eğer ki bitter çikolata seviyorsanız bitter çikolata ile yaptığınız zaman daha güzel bir renk yakalayabilirsiniz. Sütlü çikolata ile yaptığınızda biraz böyle rengi açık kalacaktır. Şimdi soğuması için bekleyelim. Kekimiz de pişti. Kekimizi de fırından çıkardık ve bu şekilde ters çevirdik. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra sütle ıslatacağız. Şimdi hazırlamış olduğumuz kekimizi sütle ıslatalım. Kekimiz ve ganajımız soğudu. Şimdi kekimizin üzerine artık ganajımızı alabiliriz. Ve şimdi kenarlarını fıstıkla süsleyelim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz tabii ki. Ve ortasına da bu şekilde bir çilek koymak istiyorum. Bu güzel tarifi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, lezzetle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.